Merhaba arkadaşlar. Bugün siz liseye yeni başlayan arkadaşlarımıza bazı tavsiyeler vermek istiyorum. Biz lisedeyken bizden daha önce okuyanlar gelip bize tavsiyeler verirlerdi. İşte liseyi nasıl daha iyi değerlendirebiliriz? Hem mutlu hem başarılı hem böyle yeni hobiler edinerek nasıl değerlendirebiliriz? Bunu aktarırlardı. Bu süreçte online olduğumuz için aslında ben de bunu bir video haline getirmek istedim. Büyük ihtimal LGS'den sonra biraz yoruldunuz. 6-7 ay biraz bir dinlenmeyle, belki işte online olarak liseyi okumakla geçti. Şimdi burada şunu söylememiz gerekiyor. Lise hem bir şeyler öğrendiğimiz, hem kendi kişisel hayatımızı biraz daha değiştirdiğimiz, yeni hobiler edindiğimiz, yeni arkadaşlar edindiğimiz ve hem de bizim üniversiteden önceki, yani mesleğimizi edinmeden önceki son kurumumuzu oluşturuyor. Şimdi biliyorsunuz biz mesleklerimizi aslında üniversitede edinmeye başlıyoruz. Yani üniversitede bir spesifik bir alanda çalışmaya başlıyoruz. Tıp okuyanlar sağlık alanında öğrenmeye, okumaya başlarken hukuk okuyan bir arkadaşımızsa daha çok kendi o alana uzmanlaşmaya başlıyor. Ama lise böyle değil. Lisede hepimiz aynı bilgileri öğrenmeye başlıyoruz. Ve sınav sistemine de aslında bir tık alışıksınız. ösym lisenin sonunda size bir sınav yapıyor ve diyor ki bu sınav sonucunuza göre Türkiye'deki istediğiniz üniversiteleri seçebilirsiniz. Şimdi bu noktada derslerle ilgilendiğimiz kadar kendimizi geliştirmemiz lazım diyoruz ama derslerle alakalı da şunları bilebilmek lazım. Şimdi bizim öğrendiklerimiz sınavda karşımıza çıkacak. Yani yaklaşık 3 sene sonra bir sınava girdiğinizde bunları gösterebilmeniz gerekecek sınavda. Ve böyle bir durumun olması aslında bize şöyle çok basit temel bir şey gösteriyor. Siz lisede öğrendiğiniz o 4 seneyi güzel geçirebilirseniz eğer, iyi öğrenebilirseniz, sadece o senede bile verimli çalışabilirseniz, sadece sınavdan bahsetmiyorum. Hani mesela ben lisedeyken genelde şöyle olurdu. Sınav haftaları geldiğinde işte bir hafta çalışırdım, iyi notlar alıp geçerdim ve sonraki 2-3 hafta yatardım mesela. Sonra işte bir dahaki sınavlar gelene kadar böyle geçerdi. Ama bu aslında hem yorucu bir süreç hem de gerçekten bizi daha mutlu ve başarılı yapan bir sistem değil. Bizim yapmamız gereken şey aslında öğrendiklerimizi meb kitaplarından da okuyarak, hani okul kitapları var ya bize dağıtılan, o kitaplardan da okuyarak, onlar üzerinden çalışarak birazcık bu bilgileri sindirebilmemiz. Bunu daha eğlenceli hale getirmek için aslında YouTube'u kullanabilirsiniz. Yani eminim birçok amaçla YouTube'u, sosyal medyayı kullanıyorsunuz. Ders amaçlı da aslında sosyal medyayı kullanabilirsiniz. Orada eğlenceli anlatan hocalarımızı takip edebilirsiniz. Ve 9. sınıfta öğrendiğiniz her bir konuyu pekiştirerek sınıfınızı bitirebilirsiniz. Ama bu videoda benim sadece bahsetmek istediğim şeyler dersler değil. Lisede arkadaşlar siz bir hayat düzeni kurmaya başlıyorsunuz. Hayat düzeninden kastım şu. Örneğin mesela kodlamaya ilgi duyduğunuzu varsayalım. Siz artık internetten kodlama nasıl yapılırmış diye öğrenip kendi kodunuzu yazıp kendi web sitenizi oluşturabileceğiniz bir sürece başlıyorsunuz.
Ya bu sadece bir web sitesi ve kodlama örneğiydi ama bir spora başlayıp o sporda çok daha iyi bir hale gelebileceğiniz de bir süreçtesiniz. Evet, pandemiden dolayı şu an spor kısmı biraz aksayabilir ama evde yapacağımız birçok şeyi yapabiliriz. Ya da mesela ilgi duyduğumuz alanla kitaplar okuyup bununla alakalı sorular sorup ya da bununla alakalı kişilerle tanışıp ilgi duyduğumuz alana yönelebileceğimiz bir yaştayız. Şimdi lisenin bence en tatlı yönlerinden bir tanesi de bu. İlgi duyduğunuz alan sizin için şu an açık. Öğrenebileceğiniz şeyler açık ve vaktiniz var aslında. Bunlarla eğlenerek, öğrenerek bir yaşam biçimi kurmaya başlıyoruz. Eğer sadece vaktinizi sosyal medyayla ve bilgisayarla böyle eğlenceyle geçiriyorsanız, ki bu da güzel bir şey tabii ki, bunu da hepimiz yapmalıyız ama bunu aşırı limitsiz yaptığımız zaman geriye dönüp baktığımızda ya evet bir oyun çarı gelişmiş oluyor, aklımızda birçok sosyal medyadan kalma espriler oluyor ama bir yandan da aslında ilgi duyduğumuz şeylere vakit ayıramamış oluyoruz. Lütfen bunu yaşamamak için aslında kendi ilgi alanlarınızı biraz daha keşfedebilirsiniz. 9. sınıf hem bu alanları keşfedebilmeniz için hem de kendinizi bu alanlarda geliştirebilmeniz için mükemmel bir vakit. Şimdi bunları yapıp aynı zamanda sınavda da tabii ki başarılı olabilmeniz lazım. Bu noktada asla stres yapmayın. Çünkü 9. sınıfta olmanız ya da 10. sınıfta olmanız sizin için herhangi bir şekilde ya sınava dair olumlu ya da olumsuz bir süreç işletmiyor aslında. Hatta lisenin genelinde arkadaşlar liseyi bitirdiğinizde ya sen şu olacaksın ya da bu olacaksın gibi bir durum olmuyor. Şu an aslında hiçbir şey sizin için kesin değil ve aynı şekilde zorunlu da değil. Yani sen şu olacaksın, kesin hayatım boyunca bunu yapmam gerekiyor gibi bir durum yok. Lise sürecinizi iyi değerlendirebilirsiniz. Üniversitede olursunuz. Sonra memnun olmazsınız. Tekrar bu süreçleri yaşayabilirsiniz. Bunların hiçbiri olumsuz değil aslında. Ama şunu bilebilmeniz lazım. Eğer bir ilgi alanınız varsa bunun peşinden gidip ve bir yandan da lise sürecinizi iyi değerlendirebilmeniz lazım. Ve bir diğer şey ise bizim liseye gelen abilerimiz de bize bunu söylerdi aslında. Alışkanlıkları edindiğimiz süreçler arkadaşlar 9. ve 10. sınıftaki süreçlerimiz. Eğer siz bir şeyler yapmak istiyorsanız bunu 9. ve 10. sınıfta başaramazsanız maalesef hayatımız boyunca aslında bir eksiklik kalabiliyor. Örneğin kitap okuma alışkanlığı edinmek istediğinizi varsayalım ki çok öneririm bunu. Kitap okumaya 9. ve 10. sınıfta alışan arkadaşlarımız hayatı boyunca aslında kitap okumaya alışabiliyorlar ya da 11-12. sınıfta da devam edebiliyorlar. Ya da belli bir çalışma düzeni kurmanız, günde bir saat çalışmanız ya da dedim ya mesela günde yarım saat kodlama yapmanız bile sizin hayatınız boyunca olabilecek güzel bir alışkanlık sağlamaya başlıyor. Evde egzersiz mi yapıyorsunuz, spor mu yapıyorsunuz? Bunu şu andan başlamanız ve 9. 10. sınıfta bunu değerlendirebilmeniz lisenizi de bu hale getiriyor. Ve liseye gelen abilerimizin söylediği bir diğer şey ise şuydu. Lisede kurulan arkadaşlıklar hayat boyunca kalıyor diyorlardı ve bu gerçekten çok doğru arkadaşlar. Yani lisede tanıştığınız, lisede beraber vakit geçirdiğiniz, beraber bir şeyler yaptığınız, proje tamamladığınız, oyun oynadığınız arkadaşlarınız, bu arkadaşlıklarınız üniversiteye geçtiğinizde de devam ediyor. Farklı üniversitelerde olabilirsiniz, farklı alanlarda uzmanlaşabilirsiniz ama hayatınız boyunca devam ettirebileceğiniz arkadaşlıklar kuruyorsunuz. Evet, bu pandemi sürecinde bunlar biraz daha zor ama sosyal medya üzerinden de aslında arkadaşlarımızla daha iyi vakit geçirebiliriz, daha verimli vakit geçirebiliriz ve pandemide de olsak aslında bu sosyal ilişkilerimizi ilerletebilmemiz bizi gerçekten çok daha mutlu yapıyor. Bununla alakalı araştırmalar da var.
Bir insanı gerçekten mutlu eden şey ailesi ve sosyal çevresiyle olan ilişkisi, iletişimi oluyor. Ve bu arkadaşlıklarınız emin olun hayatınız boyunca devam edecek arkadaşlıklar. Ve lisede aslında 4 sene var ve sizin aslında 3,5 seneniz kaldı. Bu süreci hem sorumluluk bilincinizi biraz daha arttırdığınız ama bir yandan da eğlenebildiğiniz, öğrenebildiğiniz, kendinizi geliştirebildiğiniz, hayat düzeni kurmaya başladığınız bir süreç olarak değerlendirebilirsiniz. Ve kesinlikle aslında stres yapmadan nasıl ben daha iyi, daha mutlu olabilirim diye geçirebileceğiniz bir süreç sizin için başlamış oluyor. Dediğim gibi sınavı takmak ya da sınavı çok önemsemek lazım değil. Ama bir yandan ya ben bana verilmek istenen bilgileri öğrenebiliyor muyum? Bunu düşünmemiz lazım ve biraz sorumluluğumuzu arttırmamız gerekiyor aslında. İnşallah arkadaşlar önümüzdeki yılda da önümüzdeki süreçlerde de pandemi bitip normal lise hayatımıza geri döndüğümüzde bu bahsettiklerimin hepsini çok daha kaliteli olarak yapabiliriz. Şu anda pandemiden dolayı biraz zor ama ümit ediyoruz ki bunlar da bitecek. Hepiniz hoşça kalın. Görüşmek üzere.